Selamlar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü bölümde Tighnari'yi inceleyeceğiz. Yani şu an çok bölüm için kasmış gibi olabilirim ama <laughs> yapacak bir şey yok. Max canı 17.000, saldırısı 1400, element ustalığı 317, 51 oranı var, 187 hasarı var. Silahlarda yeşil av takılı, Battle Pass silahı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yadigarlarda 4 parça göçebe kumpanyası var. Şöyle ben göstereyim. Siz isterseniz durdurup bakabilirsiniz. Bazıları Ganyu'dan çalıntı. Ben eserleri paylaştırıyorum mecbur. <laughs> Cons 2. Şöyle bir Cons özelliklerine bakalım. Cons 1'inde Tighnari'nin yüklü saldırı kritik oranı 15 artıyor. O yüzden öyle çok oran şey kasmaya gerek olmuyor. Cons 2'sinde neymiş bu? Ben de bilmiyorum bu arada. <laughs> E yeteneği mi oluyor bu? Oluşturulan... Bunlar ne garip garip isimler ya. <laughs> Alanında düşmanlar olduğunda Tighnari %20 doğa hasar bonusu kazanır. Alanın süresi sona ererse veya artık içinde düşman yoksa etki 6 saniyeye kadar devam edermiş. Yani öyle diyor. Yetenekleri de 8-6-7 şeklinde. <clears throat> Takıma gelecek olursak Alhaitham'la aynı takımı kullanıyorum. Nahida Fischl Kuki. Aslında Kuki yerine başka bir elektro karakter olsa daha iyi olabilirdi de. Ne bileyim. Bende de elektro karakter kası yok ki hiç. O yüzden bilmiyorum yani. Şimdilik böyle bir takım var. Hemen boss üzerinde deneyelim. Yendik.
私のお家にいらっしゃ。黒き翼よ。
34 gördük. 31 gördük. Okey.
姿を見
Uçma ne olur. Tamam. Bence hasar gayet iyi ya. Hani öyle çok kasılı olmamasına rağmen yetenekleri falan seviyesini fullesek, birazcık daha kritik oran kritik hasar dengesini yakalasak gayet iyi vuruyor karakter. Onun dışında başka silah seçeneği ne var şu an elimde? Ya ben de hiç 5 yıldızlı silah yok maalesef. <laughs> Yaylarda hiç yok yani.
O yüzden şu an mecbur, şu an bu takılı. Bir oran veren silahım bu var. Bir de sapan vardı ama onu vermedim. Bilmiyorum. Bunu takmıştım. Onun dışında bakalım, yadigarlarda da hani değiştirebileceğim pek bir şey yok. Zaten oynadığım bir karakter de değil de. Yani işte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı, tavsiyelerinizi yorumlara bekliyorum. Çok saçma bir cümle oldu ama neyse. <laughs> Görüşürüz.